Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda Şanlıurfa'nın Bit Pazarı'ndayız. Şanlıurfa'nın Bit Pazarı'nı gezmeye devam ediyoruz. Sağımızda yumurta satanlar var. Solumuzda elbise satanlar var. Farklı farklı ürünler satanlar var sayın arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz. Araçlar gidiyor. İnsanlar dolaşıyor buralarda. Evet, zebze falan satan var. Nohut satan var. Seç al 50 lira. Aa, bakın arkadaşlar, bayağı ucuzmuş. Teşekkürler.
50 lira, 50, 50. 5 milyon, 50 lira, 50 kağıt.
Sağımızda solumuzda ürünler satanlar var. Testere satanlar var. Zebze satanlar var. Ayakkabı satanlar var. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada çeşit çeşit kuşlar görüyorsunuz. Burası Şanlıurfa'nın meşhur bit pazarı. Çeşitli ürünler satan var. Bit pazarı. Elbise satanlar var. Ayakkabı satanlar var.
تعال قردون.
Bakın burada züccaciye malzemesi satan yerler var. Yarı fiyatına olduğunu belirtti. Tornavida satan var. Matkap satanlar var. Matkap satanlar var.
Alo.
İkinci el ürünler satanlar var. Abi bu ne kadar?
Hangi?
Şu.
Sen?
He.
100.
100 lira. Evet, robot 100 lira arkadaşlar. Elbise satanlar var.
Evet. Bakın burada ikinci el ürünler satan var, saat satan var. Amcamız saat satıyor. Evet. Evet arkadaşlar, burada ikinci ellerin olduğu ürünler. Pantolon satan var. Hoparlör satan var. Bunlar hepsi ikinci eller.
بسمعك.
Satanlar var. Evet, çeşitli ürünler satan var. Ayakkabı, motosiklet malzemesi satanlar var. Jant satan var. Bisiklet jantı satanlar var. Evet arkadaşlar. Burası meşhur Şanlıurfa'nın bit pazarı. Bunlara satanlar var. Evet. Bakır cezve satan bir abimize geldik. Ekseriyet hep böyle malzeme satanlarla dolu. Burası Şanlıurfa'nın bit pazarı arkadaşlar. Burada keser, zincir, <clears throat> evet, matkap satanlar var.
Matkap hangisi abi? Burada bir sürü matkap var.
Evet. Legen satanlar var. Çelik.
Takımlara biçine.
Ablamız fiyatını soruyor.
Ekseriyet bu ürünler satılıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım.
Hadi hadi ver. 500 lira.
Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz. Şanlıurfa'nın bit pazarını. Buralarda ekseriyet kuş satan var, horoz satan var. Bakın burada da bir horoz, kuş var. Bakın kuşları görüyorsunuz arkadaşlar.
جيب ادي جيب.
Evet, tavuk satanlar da var. Bunlar hepsi tavuk.
Abi bir horoz çek dayı.
Evet, Keşif Rotası 360 ailesi. Şu anda başka bir bölüme geldik. Burada da ayakkabılar satılıyor. Elbiseler satılıyor. Şu gördüğünüz yerlerin hepsinde elbiseler satılıyor. Ta ileriye doğru gidiyor. Evet, burada ikinci elbise satan yerler var. Bakın şurada ikinci elbise satan yerler var. Dayımız çocukları eğlendirmeye çalışıyor.
Ben alayım bırak sen. Ben alırım, dur emzik.
Evet. Burada da yine ikinci el teknoloji ürünleri satılıyor. Kettle'den, günlükten, oyuncaklardan. Evet. Burası bit pazarı arkadaşlar. Elbiselerin olduğu yer. İnsanlar buraya geliyor. Alışverişlerini yapıyor. Görüyorsunuz. Bayağı bir yoğunluk var.
Sonuna kadar.
Evet, burada ayakkabı satanlar var. Karabalıklığı görüyorsunuz. Ta şu ileriye doğru gidiyorlar arkadaşlar. Bit pazarını çekmeye devam ediyoruz. Şanlıurfa'nın bit pazarı. Evet. Ta şu yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Aynı ürünlerin satıldığı yer. Elbiselerin. Evet arkadaşlar, bit pazarından da bugünlük aktaracağımız bunlar. Görüyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.